Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'a Blade Ball oynayacağız. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi hemen oyuna geçelim. Ben de oyunu pek bilmiyorum. Galiba oyunda yapacağım bir şey, hani karpuz kesme oyunu vardı, biliyorsunuzdur çoğunuz onu. Böyle te telefonda böyle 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 göstermiyor şimdi, neyse parmaklarla vurarak işe. Şimdi siz anladınız neyse. O, oyun gibi bence. Şimdi hemen bir bakalım ne oldu. Burada çark var. İşte çarkı felek. Şu anlık gönderemiyoruz. Onun için başka ne var? Sıralama var. Bu ne? Pro Saver. Ben pro değilim, gitmeyeceğim. dört yüz Robux, onu da almayacağım. Grup ödülleri var burada da. Neyse, gruba da girmiyorum. Adamların grubu bende niye o kadar artıyor? Adamlar grup ödülü koymuş. Millet merak ediyor tabi. O yüzden hop grubu, grubu çok arttı ya. Geçen dört yüz k, üç yüz k, iki yüz k kişi girdi günde. Bayağı çok. Hem de yani öyle kaliteli bir oyun da değil görünüş. Görüyorsunuz siz de zaten. O kadar kaliteli değil ama görüyorsunuz maalesef kaç oynanıyor. Grubu kaç artıyor. Çok oynanmıyor da grubu üyesi bayağı artıyor. O kısmı kötü. Yani Big Games bile günlük en fazla bir milyon iki yüz k arttı, tamam. Ama onlar iyi bir şey getirmiş. Bak yani. Peki bu adamlar? Bu adamlar kötü ya. Kalitesiz bir de oyun. Yani bayağı grubu geçti artık günlük artmada. Herhalde ikinci olmuştur tahminimce. İnşallah en kısa sürede bu grupta geberir, bu oyunda geberir diyorum. <laughs> Neyse oyuna devam edelim. Oyun ben de nasıl oynanıyor bilmiyorum tam. Top geliyor, acaba topu mu atıyoruz? Topu mu kesiyoruz? Onu ben de anlamadım. Topu birbirimize atmaca oyunu mu? Hiç benim beklediğim gibi değil oyun. Aa, topu kesemedim. Neyse. Pro Saver'da artı elli bin olunca gidiyor. Burada ne varmış? Arkadaşlar oynama süresi ödülleri varmış. altmış coin veriyormuş. Coinlerle ne yapıyoruz acaba? Ya şurayı kapatsa bir. Kapattım. Burada devreleri varmış. Bakalım bu neymiş? üç yüz coin, dört yüz elli coin, sekiz yüz coin, iki bin coin, dört bin coin, beş bin coin. Oyunda beş bin coin'lik şey var. Neyse kılıçlara bakalım. Kılıç diyor da bakın burada ağaç var. Ne alaka? Yani nasıl ha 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 yaşıyor diyor. Hmm, bunları aramıyoruz mu? Bunu da aramıyoruz. İlla sıradakini mi alacağım? Yo. Alınmıyor bunlar. Neden kaç para oldu yazmıyor. Ee, bu klasik Roblox beleş kılıcı değil mi zaten? Adam orada koymuş yani. Bu kadar oynanıyor bir de oyun ya. Utanmadan beleş kılıç modeli koymuş. Neyse. Onun dışında başka beleş olabilir mi? Şu bile beleş galiba. Şu kesin beleştir zaten. Bu da kesin. Roblox modeli bunlar zaten. Beleş var. Yani bunları bilmiyorum. Diğerlerini ben görmedim. Neyse. O, şu ağaç da yani dandik biraz.
Hmm. Müziklerini de kapatalım. Bu oyunda zaten kötü, dislike'ı da açacağım ben. Yani şimdi dört takım oy verelim. Ben oyunu hala pek anlamadım. dört takım diyorum. Seyirdaker de klasik diyorsa o zaman ben de klasik diyeyim. Seyirdaker oyunu biliyordur en azından. Oyun kaliteli değil ama o kadar oynanıyor. Çok üzülüyorum. Neyse. Bir de oynamasından değil en çok game gibi grubunun o kadar artmasından. Neymiş efendim? Gruba girince efendim grup ödülü var. Gizemli grup ödülleri. Bir videosunu çekse şunun daha mantıklı yani. Grup ödüllerine, grup ödüllerinde ne var kasasında? İşte bu kasaya, bu kasaya gelince ne veriyor yani? Ne veriyor yani size? On bin para mı veriyor böyle gruba giriyorsunuz? Ben girmedim mesela bu gruba. Gerek yok çünkü. Niye beni almadılar bunlar? A F K'yı kapatalım bir, acaba A F K diye mi almadılar beni? Neyse beklerim oyunda. Bekleye bekleye sıkılıyorum zaten ben de. Onun takipçi de da daha fazla şey, yeni kod gelecekmiş bir de. O Preston'ın bir milyon. Adam daha on K. Yani görüyorsunuz adam sağlama zaten. Yakında ölür bu oyunda. Bu grup da ölür. Adam da belki kaçar hatta. Orasını bilmem. Sonra birkaç yıl sonra gelip başka bir oyun yapar. Tutarsa tutar, tutmazsa tutmaz. Arm Wrestler Simulator'da bakın ilk başta çok oynadı. Şimdi oyun ölmeye başladı. Görürsünüzdür zaten. yirmi K'lara kadar düşüyor yani. Pet Simulator X'e geçen Huçarak geldi bedava. İşte Huç yaparak. Arm Wrestler Simulator bayağı ve bildiğin geçti zaten oyun. yüz otuz, yüz kırk bir K'yı gördüm max zaten. Arm Wrestler'da seksen doksan, işte doksan K falan oynandı. Yani görüyorsunuz adam bir huç getirerek yine oyunu yüz K'larda oynattı. Yani görüyorsunuz adam bir tane Titanic getirse öyle kim bilir oyun kaç oynar yani. iki yüz üç yüz K oynar. Neyse. Bu oyunda ölecek işte. Hadi bir oyun yüklensin, iki saattir ben de boş boş konuşuyorum. Hadi bir yüklensin ama oyun, oyun yüklenmiyor ki yani ben de. Ne yapayım böyle boş boş bekleye bekleye. Bir yüklensin bari, hadi hadi oyun, hadi oyun, hadi hadi. Aa bırak, kasalar varmış ha, bunlar Robux. Aa bu seksen madeni paraya kasa varmış, benim niye haberim yok. Aa, altmış coin alalım bakalım. Bitcoin verin bize, Bitcoin. Bitmesin coin. Oyunda kodlar da var. Kod nedir acaba? Ben şimdi sorsam buradakilere kod ne diye hiçbir kesin söylemez. Eminim. O. Hadi yüklensin oyun hadi. Hadi beni de arın hadi. Heh, aldınız sonunda sanırım. Böyle hop blok. Bu ne? Ben toptan kaçacağım. Galiba en son hayatta kalan kazanıyor gibi sanki. Ben kaçacağım.
Toptan kaçacağım. Çünkü bunlar kesin beni keser. Bu topla. Beni vurmaya çalışmayın. Bakın. Adam kötü yapacak. Kötü bir şey. Kara delik mi açacak? He, patladı onda. Nasıl bana geldi o? Kim attı o topu? Hangi utanmaz o topu attı? He? Söylesin bana. Bana niye atıyorsunuz? Başka adam mı yoktu yeni, yeni başlayan? Bana atmayın ya. Niye bana atıyorsunuz? Neyse. Bak hadi böyle zıplayalım zıplayalım. Hala bu şarkı felek, çarkı felek olmadı. Niye vermiyorsunuz ha? Hadi iki saat bekliyoruz. Ölün ya lütfen. Ben altmış daha para kazan, altmış tane daha para kasıp belki kutu açarım. Ama o yüklenmiyor bir türlü ya. Yüklensin hadi. Adam ne diyor? Ee, başka bir oyun oynayalım diyor. Ya çıkıp gireyim mi diyor yoksa başka. Anlatır. Ne yazmış lan, tam göremedim. Bir daha okuyayım. Veya boş verek. Önde kutu modellerini görüyorsunuz. Yani bir bakalım. Yani bilemedim. Yani Big Paintball ikidekilerle kıyaslanınca, oradaki U R'lere bakınca, buradaki sandıklar modeline bakınca buradakiler daha adi, daha basit zaten. Onun işte burada ne varmış? Yani biraz efsane böyle yeşil ışıklarla göstermiş. Böyle başka şeylerle gösterse daha iyi olurdu. Çarkı felekli animasyonlu. Grup ödülleri de ne olduğunu yazmıyor adam, bilerek çakallık yapıyor. Neyse. Onun dışında da başka. E şuradaki pençe de iyi yapmış böyle efektleri. Hop. Burada hop. Art, bu, bak bu paketi alınca bir de burada ne verdiklerini yazıyor. Niye bunu yazmıyorlar? Çakarlar çünkü. Gruplar bayağı artsın diye çakarlar. Ama yine de yani ilk on beşe giremezler. Ama bayağı yükselirler yine de üç dört beş milyon herhalde. Neyse. Son bir kez daha oynayalım. Oyunu bitirelim. İşte videoyu bitirelim ne oyunu. Neden diye soracak olursanız çünkü iki saattir bekliyoruz yani. Oyunda kısacası bekleme oyunu. Adını değiştiriyoruz. Top kes bekleme oyunu. Top kesme değil. Hop. Bu ne? He, sanki ben böyle bir yer görmüştüm. Böyle koruma kalkan yer mi acaba? Hop, bu sefer toplara böyle ekrana büyütüp bakıyorum. Niye biz ortadayız? Aa, top çıktı. Şu anlık yani görüyorum, ekranda büyüttüm. Görüyorsunuz siz de. Bana doğru attıklarında ben kaçacağım yani. Hah, adam da geberdi. Heh. Top ona gidiyor. İnşallah bana atmazsın kardeş. Sen de geberdin. Bu top kime gidiyor? Top kendisi. Ya nasıl oraya geldi? Bu akıllı top mu üzerime geliyor? O kadar akıllı. Sanki süper akıllı top yani üzerime atlıyor. Neyse evet arkadaşlar, bugünkü Blade Ball, Blade neydi onun ismi? Blade Ball videomuz Blade Ball'dı galiba. Evet arkadaşlar, bugünkü Blade Ball videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.